İbrahim Ethem Hazretlerinin güzel bir kıssası var kardeşlerim. Hızır Aleyhisselam sarayının kapısına gelir bir gün. Ben gireceğim buraya der. Nöbetçiler asla almaz ve aralarında konuşmalar olunca İbrahim bin Ethem Hazretleri işitir. Der ki, kim o? Padişahım, sultanım, kapıda bir ihtiyar zat var, o girmek istiyor. Gelme diyoruz, burası bir handır, ben gireceğim diyor. Sonra İbrahim Ethem Hazretleri onu çağırır ve aralarında şöyle bir konuşma geçer. Ey ihtiyar, buraya neden sen han diyorsun? Burası benim sarayım der. O zat ki Hızır Aleyhisselam kardeşlerim, ey İbrahim, burası sana kimden kaldı? Babamdan. Ona kimden kaldı? Dedemden. Nereye gittiler onlar? Vefat edip ahirete gittiler. Öyleyse ey İbrahim, burası bir handır, bir kapıdan girilir, diğer kapıdan çıkılır der, arkasını döner ve kaybolur gider kıymetli kardeşlerim. İşte dünya hayatı bir handır, gelir ve gideriz ama nasıl gideriz buna bakmak lazım değil mi kardeşlerim?